Merhaba sevgili çocuklar, anneler, babalar ve diğer aile üyeleri. Bu içeriğimizde sizlere öfke kontrolünden bahsetmek istiyorum. Evde kaldığımız bu günlerde birbirimizi inciten, kıran, üzen bir takım olaylar yaşıyor olabiliriz. Bu son derece normal. Bunun temel nedeni öfke kontrolü yapamıyor olmamız olabilir. Hadi bakalım, nasıl yapacakmışız bu öfke kontrolünü? Nasıl alacakmışız öfkenin dizginlerini elimize? Başlayalım. Unutmayın, dizginleri elinizde olmayan atın sizi nereye götüreceği hiç belli olmaz. Önce neymiş öfke, ona bir bakalım. Tanımı neymiş? Öfke bireyin planları, istek ve ihtiyaçları engellendiğinde, haksızlık ve adaletsizlikle karşılaştığında birey ve kendisine yönelik bir tehdit algıladığında yaşanan temel duygulardandır. Ve her insanda bulunur. Sadece insanlarda değil, hatta hayvanlarda da bulunur. Amacı kendimizi korumak, karşı tarafı uyarmak ve tehditlerden kaçınmaktır. Ve en önemlisi, öfke bize güç verir. Şunu kabul edelim ki öfke her insanda bulunan normal bir duygudur. Yani öfkeleniyor olmanız sizde bir sorun olduğu anlamına gelmez. Sorun sık sık ve her şeye öfkelendiğimizde ve öfkeniz size ve çevrenize zarar vermeye başladığınızda ortaya çıkar. Öncelikle şu yanlış inançtan vazgeçmek gerekiyor. Öfkeli ve saldırgan insan güçlüdür. Devamlı öfkeli ve saldırgan olmak problemli bir davranıştır. Ve temelinde cesaret değil, korku vardır. Asıl güçlü insan, öfkesinin dizginlerini eline alan, onu iyi yöneten, sorunlarına akılcı çözümler bulan, hem kendisi kazanan hem de çevresine kazandıran insandır. Biz tekrar dönelim öfke yönetimine. Nasıl oluyor bu öfke yönetimi? Öncelikle kendimizi çok öfkeli hissettiğimizde ortamdan uzaklaşalım. Öfkeniz yatışana kadar, sakinleşene kadar sizi öfkelendiren kişi veya olaydan uzaklaşın. Biraz sakinleşince öfkelenmenize neden olan düşünceleri uygun bir dille, hakaret etmeden, aşağılamadan, karşı tarafı incitmeden, saldırgan bir şekilde olmadan sakin bir biçimde bu düşüncelerinizi karşı tarafa ifade edin.
Egzersiz yapmak, hareket etmek ve bol oksijen almak da sizi rahatlatabilir. Küçük bir yürüyüş yapabilirsiniz. Dışarıda bir dolaşabilirsiniz, hava alabilirsiniz. Ancak biliyorsunuz şu günlerde evden pek çıkamıyoruz. O yüzden balkon da bu anlamda işimizi görebilir. Öfkelendiğiniz konuya ilişkin bir iç değerlendirme yapın. Düşünün, ortada gerçekten bir tehdit ve haksızlık var mı? Karşı tarafın niyeti size zarar vermek mi? Unutmayın, ortada bir tehdit, engelleme, haksızlık ve saldırı varsa öfke normaldir. Kendinizce öfkelenmek için bulduğunuz başka sebepler varsa bu normal bir öfke değildir. Sorun sizin düşünce biçiminizdedir. Bunu irdelemeli, sorgulamalı ve bazı düşünce kalıplarınızı gözden geçirmelisiniz. Yine çok öfkelendiğinizde kendinizi mutlu ve rahat hissettiğiniz bir ortamda hayal edebilirsiniz. Bu da sizi sakinleştirecektir. Ancak dikkatinizi çok iyi toplamanız ve çok iyi konsantre olmanız gerekiyor. Öfkenizi biriktirmeyin. Öfkelendiğiniz küçük durumları çevrenizdeki insanları kırmamak adına göz ardı etmeyin. Kartopu etkisiyle büyür ve istenmeyen durumlara sebep olabilir. İçinizde biriktirip biriktirip biriktirirseniz devamlı bir süre sonra bir volkan patlaması gibi kontrolsüz öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. O yüzden anında hangi durumla ilgili bir sıkıntı yaşadıysanız, öfkelendiyseniz o durumu karşı tarafa uygun bir dil, uygun bir dil çok önemli, uygun bir dille aktarmamız gerekiyor. Geçmişte yaşadığınız, sizi öfkelendirmiş olan, ifade edemediğiniz ve bu öfkenizi ve hala düşündüğünüz olaylar varsa şöyle düşünün. Hiç kimse mükemmel değil. Bazen hakkımız yenmiş olabilir. Bu herkesin başına mutlaka gelmiştir. Şu an o anıyı düşünmek, o olayı düşünmek hiçbir şeyi değiştirmediği gibi sizi rahatsız edecektir. Kin ve nefret biriktirmek ne size ne de başkasına hiçbir şey kazandırmaz. Bir de tabii her şeye öfkelenmemek gerekiyor. Her şeye öfkelenmeyin. Çünkü öfkelendiğimizde vücudumuzun dengesi değişir. Ve mücadele için gereken enerjiyi sağlamak için vücudumuzda adrenalin salgılanır. Biz olur olmaz her şeye sinirlenirsek vücudumuzda devam eden bu dengesizlik hali bize zarar verebilir. Stres gibi psikolojik rahatsızlıkların yanında aşırı öfke mide ve bağırsak başta olmak üzere fiziksel rahatsızlıklara da yol açar.
Sizlere öfkenizi doğru biçimde yönetebildiğiniz, sorunsuz, sıkıntısız, ailenizle çok iyi geçinebildiğiniz güzel günler diliyorum. Hepiniz hoşça kalın, evde kalın, kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.